hazır edecek bir şey yok. Herkes halinden memnun. Biz memnun değiliz ama yapıyoruz. Şey yani. Her yağmur oluyor mu böyle? Her yağmur oluyor Yaşadığımız bir sorun bu. Bir defa yaşadığımız bir sorun değil. Hani yetkililere gidip bu fotoğrafı rahat ve rahat 10 defa, 10 defa, 15 defa gösterdik ama gelip de hiçbir şey yapılmadı. İzmir'de altyapı denen hiçbir şey yok. Deniz kenti olmamıza rağmen. Yetkililerden yardım istiyoruz. Artık bir kemer altı için, İzmir için bir şey yapsınlar. Oğlum sen afat gibi geldi komşunun bahçesinden. Duvar da yıkılınca biz burada müdahale etmeye çalışıyorduk. Anımım, annem, kardeşim, üçü de hepsi selin içinde kaldılar. Onları müdahale ederken kapılar da kapandı hepsi. Su hepsi içeride kaldı. Burada içeride kaldı. Burası göl haline geldi. Yani bir yaşam mücadelesi verdik yani. Su buraya kadar yükseldi. Bunun suyu bir de içeride bak perdeleri görüyorsunuz karşıya. Bu tarafı göstereyim mi kadar? Neyse. Evin içi doldu. Annem evin içindeydi. Hepsi evin içinde boğulacaklardı. Ya gördüğünüz gibi su dolu. Yavaş yavaş geçerken bir anda araba bir anda geldi motor su aldı